Çarpma ve bölme birbirine bağlı. Bir işlemde ne eksikse ötekiyle sağlı. Verilmeyen ögeyi bulmak kolay. Kuralı bil yeter, işlemler hazır olay. dört çarpı beş eşittir yirmi. Bölme işleminde yirmi böl beş olur dört gibi. Bir işlemde eksik varsa düşün geri. İlişkiyi kavra, çözüm net belirir. Çarpan eksikse bölmeden bul. Ya belli mi o zaman kur kuralı bul. Bölünen çarpanla çarpılır yine. Matematikte bağ kur, öğren derinlemesine. Çarpma ve bölme arasında bağ var. Biri ileri gider, diğeri geri sar. Eksikse bir öge, ötekiyle bul. Matematikte çözüm yolu hep bulunur kul. otuz altı böl altı, altı verir sana. Çünkü altı çarpı altı eşit olur ona. Biri eksikse diğeri tamamlar. İşlemler arası bağ bunu anlatır. Çarpım tablosu yardımcın olur. İki işlem arası geçişle çözüm bulur. Bölünen eşittir bölüm çarpı bölen. Unutma bu kuralı, ezber değil öğren. Çarpma ve bölme arasında bağ var. Biri ileri gider, diğeri geri sar. Eksikse bir öge, ötekiyle bul. Matematikte çözüm yolu hep bulunur kul. Kural basit ama gücü büyük. Bölme ve çarpma bir bütündür tıpkı. Çarpan mı eksik, bölümü kayıp. Diğer işlemle bulunur çıkar ayıp. Matematik seni yormasın hiç. Bağlantıları kur, işlemden geç. Çarpma ve bölme dost iki işlem. İkisini bilirsen sorular hep çözülem.